Mekiğin batmasından günler sonraydı. Yanındaki şişedeki su çoktan bitmiş ve Bessu bataklık suyunu içmeye başlamıştı. Midesini bulandıran kokusuna ve tadına rağmen buna mecburdu. Korktuğu üzere, derisinde başlayan kaşıntılı kabartılar ise içtiği suyun temiz olmadığını gösteriyordu. Fakat susuzluk dayanılmaz bir şeydi. Avucunu küçük bir havuza dönüştürerek ve mümkün olduğunca suyu bulandırmamaya çalışarak çok az içiyordu. Yine de bu kadarı bile ona yaramamıştı. Hap besinlerden sonuncusunu yutalı saatler geçmişti ve yine de enerjisi çok düşüktü. Bu hapları zaten yeterince uzun süre kullanmıştı. Ve vücudunun artık gerçek besinlere ihtiyacı vardı. Daha uzun süre yüzemeyeceğine karar vererek yakınlardaki bir ağacın köklerine tutundu. Kendini yavaşça yukarı çekerek yorgunlukla uykuya daldı. Bessu gözlerini araladığında ağacın kökleri üzerine tünemiş olan İrya'yı gördü. Elini ona doğru endişeyle uzatıyordu. Uyan Bessu, derhal uyan. Şimdi vazgeçemezsin. Bessu'nun kolunu kıpırdatacak hali yoktu. İrya konuşmaya devam etti. Hayır Bessu, şimdi olmaz. Vazgeçemezsin. Bana Finere'ye gideceğimizi söylemiştin, oraya gitmek istiyorum seninle dedim sana. Bessu, İrya'nın öldüğünü anımsayarak konuştu. İrya çok üzgünüm, İrya artık ağacın kökleri üzerinde değildi. Bessu da suyun altındaydı, garipti ama bulanık suyun içinde görebiliyor, nefes alabiliyordu. Yüzeye çıkmaya çalışan bir şey gibi, hareket ediyordu, yüzüyordu. Suyun yüzeyine yakın bir yerlerde bir çift uzantının hareketsizce durduğunu gördü. Karnı çok açtı ve bu iki uzantıyı ısırmak bütün açlığını dindirecekti. Ağzını açarak yüzeye doğru hızla yüzmeye başladı. Yaklaştıkça bu iki uzantının suyun altında kalan kendi bacakları olduğunu fark etti. Kendini bir canavarın gözlerinden görüyordu. Bacaklarının ısırıldığını hissederken aniden uyandı, ağzında bir şey çiğnediğini fark etti. Ortalıkta canavar filan yoktu ama küçük sürüngen balıklar her yerdeydi, hava çoktan kararmıştı.
Ne çiğnediğini fark ederek tükürdü, hiçbir tat almıyordu yediğinden ama diğer yandan hala yemek istiyordu. Küçük yaratıklar neredeyse her yerdeydiler. Beş su canavarlarla karşılaşmamak için bir an önce sudan çıkması gerektiğini biliyordu. Diğer yandan bunun için hiç enerjisi yoktu. Ne var ki o korkunç yaratıklardan birinin çenelerine takılmış biçimde çamurun içine gömülmeyi de istemiyordu. Ağacın köklerine tutundu ve var gücüyle asıldı. Ciyaklayarak kaçışan küçük balık sürüngenler başının üzerinden suya atlıyordu. Yavaşça yukarı çekti bedenini. Ağlamaya başladı. Kendini çaresiz hissediyordu. Aklının içinde bir yerlerden İrya, asla başaramayacaksın, dedi. Burada açlıktan öldüğünde cesedini o canavarlar kemirecek Bessu. Ve sen bunu hak ettiğini biliyorsun. Az sonra ise elinde onu sıkı sıkı tutan İrya'nın elini hissetti. Hadi, başarabilirsin Bessu. Pinere'ye çok az kaldı.